Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft serimizin şehir yapıyorum serimizin arkadaşlar dördüncü bölümü mü? Dördüncü bölüm, evet. Dördüncü bölümündeyiz. Ee, bugün arkadaşlar yanımda konuk olarak Fevzi var. Fevzi neredesin?
Buradayım.
Bir selam çak bakayım nerede?
Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Benim YouTube kanalım yok arkadaşlar, hiç beklemeyin.
Fevzi Aksoy'un YouTube kanalı yok. Fevzi Akkoy. Bir de Aksoy. Bir de arkadaşlar e, dış görünüş skin pack paketimiz hepsi aynı oldu. Dış görünüş paketi hepsi aynı oldu. Benimki de öyle.
Ben de ayrı gözüküyor, onlar da ayrı gözüküyor arkadaşlar.
Burayı görünce böyle oluyor. Önceki videodan zaten biliyorsunuz, buraya girince böyle oluyor. Farklı bir şey oldu. Hepsi aynı, aynı oldu. Bir de arkadaşlar diğer videoda demiştim önceki videomuzda. Yediliydi ya evler arkadaşlar. Şimdi artık onlar onlar oldu. on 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 oldu. Yani burası on, şöyle on, şöyle de on oldu. Yani yirmi oluyor artık, nasıl oluyorsa.
Hey, bana söylemedin.
Yanımda bir de Önder var. <laughs> Önder sen zaten spesiyelsin, sen her zaman oluyor. Bir de arkadaşlar Feyzi bir taktik önerdi arkadaşlar yolları yapmak için. Hemen göstereyim, şuradan halıyı alayım bir dakika. Halı nerede halı? Ha, buldum. Ee, şey dedi. Yolları kazmanıza rağmen dedi kazmayın dedi. Direkt şöyle üstüne salıyor. Siyah yünü, beyaz yünü falan sallayın dedi. Çok mantıklı. Helal olsun diyoruz.
Ne? Videodan öğrenmiş, tanıtım yapmış.
Tamam, iyi, bir şey olmaz.
Ne Allahsız çocuksun. Böyle bir şey demeyin bize.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım kapılar.
Başlayalım arkadaşlarım.
<laughs>
Ben başladım.
Tamam, ben de başladım.
Hadi bakalım.
Hocam kaç katta yapacağız?
Fark etmez, istediğin gibi yap.
İstediğim kadar yapabilir miyim?
Ben kuarstan yapayım ya.
Ben
Ben kuş ağacından yapıyorum.
Ha dur lan, bu neymiş? Quartz bricks. Güzel gibi duruyor.
ben şu şeyden yapıyorum. Ne bunun adı?
Arkadaşlar Özcan'ın çok abonesi olmazsa da lütfen arkadaşlar birazcık abone olalım.
Sütün kuvars bloğu.
Like'ları yağdıralım.
Abi ben sütün kuvars bloğu.
Oğlum sen manyak mısın? Aynısını yapıyorum ben de.
Hayır sütün ama.
<laughs> Tamam, belki de sütün.
Önder bir susana.
Döve e.
Arkadaşlar dediğimi unutmayalım. Abone olalım ve like atmayı atalım.
Bugünkü video kaç like gelir arkadaşlar?
Bilmem beş.
Bence bir on gelir.
Bilmem.
on gelirse iyi ya, helal olsun. <laughs> Yok lan, gelir yine onu geçiyor bazen lan. Bir.
yirmi gelir mi?
Arkadaşlar Özcan sen en çok kaç like aldın?
Bilmiyorum ki, çatamıyorum.
yirmi galiba.
En fazla <laughs> en fazla yüz almışsındır.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoya kaç aldın?
Ne yüzü be? doksan dokuz like. <laughs>
Arkadaşlar bu videoya bir ilk yapalım. yüz elli like gönderelim arkadaşlar. Hadi lütfen size güveniyorum. Arkadaşlar bu arada benim Instagram'ım, Facebook'um falan da yok ha.
Oha ağzını kır. Adamın telefonu fakirlikten geberiyor adam. Adam fakirlikten geberiyor. Sadece bir Peugeot olabildi.
Ali ne oldu diye soracak olursanız arkadaşlar, şu anda internet olmadığı için üçümüz oynuyoruz. Feyzi de bizim yanımıza misafirliğe geldi. Yani bizim yanımızda değil, bayram misafirliğine geldiler işte.
Hocam ben sabah Ali'yi aradım. Ali gelmedi. Konuşmadı benimle. Açmadı telefonu.
Vay. Gönderme yap o zaman buradan.
Brawl Stars
Ağzını kırdımın çocuğu de.
<laughs> Ali
Benim ev mükemmel bir...
iki, üç.
darıldım sana kardeşim.
Abi sen benim evin aynısından niye yapıyorsun?
Ve senin evin aynısından mı yapıyor? Lan! <laughs> Ağzını kırdımın.
Oha ben böyle yapsam.
Abi altları da kuvarstan yapmıyorum ki, ben normal yerleri kuvarstan yapıyorum. Tek bunları kuvarstan yapmıyorum. Dur bakayım.
Ben böyle yapsam sorun olmaz değil mi? Ben böyle biliyorum ev yapmayı.
Nasıl nasıl?
Bak bir.
İyi tamam, fark etmez, direkt yap geç işte ya.
Neden?
Arkadaşlar ben Minecraft eskiden bilgisayardan oynuyordum ama oynamayalı en az iki buçuk yıl kadar olduğu için çok bilmiyorum. Unuttum.
Adam çok iyi ya.
O da milyonlar oldu.
Ben belki ateşten göl yaparım.
Arkadaşlar like'ınızı eksik görmeyin ha. Aman ha, like atın. Like.
Arkadaşlar yüz elli yap, like yapalım.
Ya yüz elli falan olmasın. elli like anasını bileyim.
elli like net. Evet güzel, mantıklı. Net elli like güzel.
yüz elli like ne? At mı alıyoruz? Anasını kırayım burada.
Ee, Kurban Bayramı'na kadar arkadaşlar bu serimiz devam ederse kurban keseceğiz arkadaşlar.
Kurban keseceğiz. Ben koyun keseceğim.
Değil mi? O mod yapılıyor değil mi?
Ben mod yapmayacağım. Ben direkt ineği alacağım, balalala keseceğim. <laughs>
İnşallah o videoda ben de olurum da. Çok güzel olur.
Belki o zamana kadar öğrenirsin oğlum yapmayı falan ayarlarını. Bir de arkadaşlar Ramazan bayramına kadar da olursa e, cami yapacağız bir ara. Camiye önüne hani ortalarını yazıyor ya bayr cam Ramazan bayramına hoş geldiniz falan filan.
Ya şehir Ramazan hoş geldin.
Evet hoş geldin ya şehri Ramazan falan. Onlardan da yazmayı planlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Mübarek olsun arkadaşlar. Bu video Ramazan bayramında çektiğimiz için böyle oldu. Aslında Ramazan bayramı geçmiş olsa da yapacak bir şey yok.
Çok geliyor bebe.
Şartlar böyle. Minecraft'ın yeni şeyinde geliyor. Eskiden gelmiyordu, şimdi gelmeye başladı. Ne oldu, ben ne anlamadım.
<laughs> Adamlar fake yapıyor bizden
Adamlar of. Aa ben bunu yanlış mı yaptım lan, dur bak kopacak yer kalmıyor mu bize? Bakayım bir. Aa olmadı, bok gibi oldu aynı böyle. Boş ver. Buraya yapalım artık üstünü direkt.
Aman ya. Yağmur gıcır gıcır konuşuyor.
Bir de arkadaşlar cuma günü. Ne? Basamak. Evet.
Arkadaşlar çok bilmediğimden bazılarına soruyorum, özür dilerim size.
Yok be. Bilmem kayıp değildir. Öğrenmemek ayıptır diyorum ve Feyzi'ye buradan laf çakıyorum. <laughs>
Oyuncu attı. Oyunu attı kapıyı. Oyundan attı.
Oyundan mı attı? Ya manyak, sen kendin çıkmışsın o salak. Buradasın işte hala.
<laughs>
Çıkmış mı o?
Oyundan çıkmış manyak. Oyuna attı diye bağırıyor burada.
Oyundan atmadı. Yanlışlıkla şu
Arkadaşlar onuncu bölümümüzde save dosyası vereceğiz. Haberiniz olsun, onu da unutmayın.
sen
Ben en çok küçük yaptım ya. Ama gerçi Özcan'ın yaptığı şekilde.
Ben evimin altını şey yapıyorum da o yüzden böyle oluyor. Dur bakayım, zıplayacak yer geliyor mu lan? Of çok iyi.
Oha. Bu ateşin meşalesi gelmiş lan.
Evet mavi bir şey değil mi?
Ben ilk defa görüyorum.
Yeni sürüm oğlum bu. bir nokta on altı nokta elli dokuz sürümü. Benimki şu anda. Hepimizin yani. Normalde altmış sürümü çıktı ama biz elli dokuz kullanıyoruz. Bir de yükleme şeyine girmedik. Yüklersek ve zaten internet zor buluyor. Videoyu zor atıyor.
Bazen video bir de gitmiyor.
Bazen video göndermek için bir gün uğraşıyorum be.
Benim ev güzel oldu mu lan? Baksana bir. Abi bu ev bak üst katı olmadığı zaman hani kardeşimin şey var ya ona benziyor.
Evet.
Oğlum tıpkısı olmuş lan. İki katlı benimki tıpkısı olmuş tıpkısı.
Hocam ben iki kat yapabiliyorum. Baksana ben hemen bitti bile.
İçinde yapacaksın oğlum. İçini dışını sağını solunu her yerini.
Ben çok güzel bir ev yaptım.
Bak benim diğer evlerim gördün mü sen?
Hocam ben belki havuz yaparım.
Buradaki yaptığımız havuzu yapamayız daha. Sonraki gün şeylerde yaparız yani.
Niye?
Daha çünkü ilk yerler olduğu için ilk yerleşim yerleri.
Ama boş ver, havuz sonra yapar.
Aynen fazla.
Versen iki katlı mı yapıyorsun?
Evet.
Ben iki kat yapacağım gezi olarak.
Tamam. Ben tek kat yapacağım. Biraz değişik olsun. Biraz iki katlı, biraz tek katlı. Gerçekçi olsun biraz değil mi? Beyaz mı alayım lan camı? Cam lefa beyaz aldık mı çok güzel gözükecekmiş gibi hissediyorum.
Ben beyaz aldım. Niye benim aldıklarımı alıyorsun?
Çok iyi durdu. Ama bok gibi olur lan. Beyaz olur mu lan? Başka bir renk alalım.
Ben siyah alacağım.
Siyah alalım var. Siyah güzel gözükür.
Ben siyah alacağım.
Ulan dur. Şu siyah vardı. Siyah yok mu lan? Ah cam göbeği.
Ama ben de siyah alacağım. Ben siyah aldım bile hatta.
Cam göbeği.
Oğlum ben de siyah aldım.
Neyse hepsini çıkartacağım.
Ben buldum rengimi. Cam göbeği. Cam göbeği çok güzel gösteriyor abi ya.
O ne lan? Can köpeği.
Cam göbeği diye aynen buldum. Çok güzel. Çok acayip gösteriyor lan.
Şey. Gri boya boyalayacağım. Gri boyalayacağım.
Gri cam. Gri boya.
Hem yağmur yağdırsana, yağmur güzel olur.
Ya manyak mısın yağmurlu günde.
Ben yağmur severim.
Ben yağmur.
Minecraft'ta ben yağmuru hiç sevmiyorum. Normalde seviyorum bereket, yağmur, yağmur bereketli falan filan da. Minecraft'ta hiç sevmiyorum ya abi.
Ramazan bayramında yağmur, yağmur olsun.
Cazır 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 yağmur.
Hocam bak benim evim bitti, süsleyeceğim. Bak. Hocam abi.
Sen benim diğer evlerimi gör, ona göre şey yap, anladın mı?
Ben bir gidip bakayım. Hemen bir camlarını koyayım.
Koyayım dedi adam. Adam sana koyayım dedi.
<laughs> Ha ben bu evin içini yapmayı unuttum arkadaşlar. Ha yapmışım lan. Vay. Yo güzel. Dur bakayım bir.
Ama şu evi bir kat daha çıkartacağım ben.
Ha evet, üst, üst katını yapmamıştım.
Benimki güzel olmuş ya. Benimki güzel oldu vallahi billahi.
Ama bunun kapısını yapmayı unutmuşum lan ben.
Yağmuru ıslar kokusu.
Öner telif yiyeceğiz yine, manyak manyak şeyler yapıyorsun ya.
Tamam tamam. Senin ağzını.
Telif hakkı yiyeceğiz senin yüzünden burada ya. Ben gri, gri halı koydum var ya, deli gibi olacak şimdi bak burası. Açık gri mi o vardı?
Oha garaj gibi oldu benimki.
Şimdi şöyle dört tane koysak buraya. Bir tane dört tane koysak.
Benimki garaj oldu sanki kardeşim. Hmm.
O çok fazla oldu ya. Şöyle bir tane olsa, halı olsa. Yani normal gibi. Hani oluyor ya Feyzi, bazı evlerde bir tane halı oluyor. Geri kalan şey oluyor. Böyle
Ben niye bunu koymam?
Ben koyuyorum.
halı güzel gözüküyor lan ya.
Halı koyacağım ben.
Ben toprağın üstüne direkt koyacağım.
Ben halıyı unutmuşum ben biliyor musun? Koyayım falan. Allah Allah, kendi kendine kırıyor manyak.
Sen kırıyorsun.
Hı, güzel oldu ha.
Telefon kasmıyor. Biliyor musun kapat?
Hocam oyun şu anda kırıyor ama hani böyle şey falan çıkıyor ya. Oyunlar çıkarmıyor bak şimdi. Bak görüyor musun? Sonradan çıkıyor.
Hı.
Şimdi düzeldi.
Şey olmuştur. Bug'a girmiştir. Arada bir bug'a giriyor. Minecraft'ın bug'a girmesinden bıktım zaten. Her dakika başı bug'a girer mi lan bir telefon?
Ya aynen. Abimin şu bloklar bazen gri oluyor.
Merdivenden mi yapalım acaba? Basamaktan mı yapalım? Kuars basamağından yapalım ya. Kuars basamağı biraz daha güzel duracakmış gibi. Biraz daha uğraştırıyor ama daha güzel duruyor. Başka mı renk yapsaydık ya? Bembeyaz olmuş gibi hissettim.
Abi videoyu unuttum galiba.
Efendim? Ne? on dakika oldu oğlum.
Video var.
Kaç dakika oldu?
on dakika. <laughs> Evet.
Harbi mi diyorsun?
Bir on beş dakika yirmi dakika çekelim ya.
Zaten abim onu düşürüyor.
Evet, bir şeyler yapıyorum.
En fazla kaç dakika çekebiliyorsun?
Fark etmiyor. Bir saat çeksem bile oluyor.
Oha.
O zaman bir yarım saat çekelim ya.
Yarım saat çekelim, ondan sonra atarken bir gün de uğraşalım gari. İki gün, üç gün.
Hocam sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bizim evimiz çok güzel. Benimki bok gibi oldu.
Ya ben siyah camdan yapmışım ağzını kırmızı köyünde.
Ağzını kırdımını köyü diyor Önder.
Ben evimi yıkacağım ya, bu ne?
Gri camdan yap.
Bok gibi oldu. Herkes bir şey yaptı.
Oğlum yıkma gari ya. Şimdi video çık bitecek zaten.
Ah peki. Neyse.
Ne Feyz diyorsun lan sen? O çocuk sana kaç yaş büyük lan? Ha?
Peki abi.
Ha, aferin Feyz abi.
<laughs> Kapiş.
Cam göbeği surat işi.
<laughs> Sen cam göbeğisin. Adamın camın göbeği varmış be. Adam göbekli olmuş. Göbek, göbekli tepe gibi aynı.
Hocam sen videoda gözüküyor musun?
Hayır. Sadece yaptıklarım gözüküyor ekranda.
Bazen gözüküyor.
Ben yanlış oldu. Dur lan, evet yanlış. Tamam hadi geçin, hadi geçin. İzin verdim, hadi geçin. Ne? Bilmiyorum Önder. Ha şurada işte.
Benim bakayım bakayım.
Ya git. Sen kızım çocuğu.
Ne? Telefon kesene.
Manyak mısınız lan? Manyaklar.
Kavga oluyor arkadaşlar.
Gitti adam.
Boks turnuvasına gidiyoruz.
Adamlar birbirine girdi.
Bir bok bilmiyor.
Aa, telefon bug'a girdi.
Konuşuyor burada. Daha Minecraft
Minecraft yine bug'a girdi ağzına. Yine kapandı oyun ya. Bir şeyler oluyor yine. <laughs> Hayır hayır çıkmayacaksınız.
O zaman biz de çıkacağız şimdi.
Yanlışlıkla şeye bastım. Ya ne yapıyorsun? Yürü.
Yağmur git buradan. Arkadaşlar Yağmur benim kardeşim oluyor.
Manyak.
Maşallah subhanallah, götümüzün dibine hiç ayrılmıyor. <laughs> Yağmur vurma bak döverim ha bak.
Erkek büyüyünce erkeklerle takılacak.
Hah devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldi.
Ben de o videoyu kaydettim.
Hayır yani ne tür bir manyaksak yani. Of çok iyi oldu lan. Yerden bakınca pek bir şey benzemiyor. Yukarıdan bakınca güzel oluyor.
Ben siyah cam koydum Özcan.
Ben ben gri cam koyacaktım.
Ulan.
Senin yüzünden siyah cam koydum. Bir daha koymadım yani. Kırmadım ağzını kırayım kırayım.
Kırmadım ağzını kırayım köyünde bak gari sen lafa. Kırmadım ağzını kırayım köyünde.
Ben kırmaz ya.
Ben arkadaşlar ben Minecraft bak bak. Hocam şunu sabah yapsana, akşam olmuş.
Yapalım.
Hah, benim ev güzel oldu mu lan? Oha abi.
İyi güzel. Modern eve benzemiş lan.
Çok güzel ha.
Arkadaşlar ben hiç güzel olmadı.
Modern hayat bu, modern hayat. Ah Feyza.
Ben
Pencere yap biraz şu evlere.
<laughs> Feyza.
Oğlum yine güzel lan. İçi falan güzel yine mantıklı.
Ah Feyza ya.
Alper'den daha güzel yapmış bence.
Bence Alper sıçığım bile ondan daha güzel. <gasps> Atılın biri. Ni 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 ni.
Öner azıcık sessiz ol ya. Sus azıcık ya.
Tamam, telif yiyeceğiz.
Çok konuşuyor ya o.
Telif yiyeceğiz bunu.
Tilif tilif.
Ay manyak, telif yiyeceğim ölüyor.
Dur şundan koyalım. Biraz olsun.
Atalım biri.
Basınç plakası koyacağız. Merdiven alacağız.
Yağmur diyor, ne yapıyor bu salaklar diyor.
Ağırlıklı basınç plakası. Hmm, güzelmiş iyi. Lan. Allah cezanı versin. Yanlış şey aldık. Yanlış yere koyduk. Şuraya. Evet.
Altına ne koyayım artık?
Hmm, bir de merdiven. Merdiven normal her şey.
Ben
Hocam ben üst kat güzel yapmayı deneyeceğim.
Evet.
Üst kat yap. Oha. Önder ne yaptın oğlum sen?
karnım kuruldadı oğlum. Karnım kuruldadı.
Hocam kaç dakika oldu bu, bu arada?
on dördüncü dakikaya giriş yaptık. Dur şunları kıralım.
Bir dakika yapayım bunu.
Masayı böyle ortaya koyacağım.
Niye? Neden dakika sürmüş ki?
on dakika falan olacak bence. yirmi dakika olamaz mı hocam?
Olsun ya, yirmi dakika olsun ne olacak.
O zaman biraz ellerimizi hızlı tutalım.
Bugün video yirmi dakika oluversin. Ne olacak?
Öyle bir
Yeğenlerimizi çekin.
Me me diyor.
yayınlayacak mısın kanalında?
Evet.
Hı?
Kanalına yayınlayacak mısın?
Yayınlayacağım tabi, boş boşuna mı çekiyorsun?
Yayınlamak niye tamam.
O yüzden ben yayınlamadan çünkü bir sürü laf söyledi yani.
Of çok iyi lan.
Oğlum niye oldu ki? Şarkı söylediğin zaman telif yiyorsun.
Abi biz yatağı nereye koyacağız lan? Bunu
A K P.
Önder sen şeyin sesini kessene kardeşim.
buraya koyduk ya. Hakikaten ya çok cızır cızır ediyor videoda. Deli diyorlar lan adamı.
Yağmur yüzünden yağmur kapatması dedi. <laughs>
Aslında ben daha üçüncü bölüm videosunu atmam, dördüncü bölüm çekiyoruz. Çok güzel değil mi? Telefon duruyor üçüncü bölüm videosu. Onu göstereyim biraz sonra.
Onu ben de çekmiştim her yerde.
Evet seninle beraber çekmiştik. Her gün benim değişiyor.
Ya dündü galiba. Evet dündü.
Ben ne alacaktım yani? Alacağım şey.
Abi Önder'in evinin içi çok güzel oluyor.
Yatağımız beyaz olsun. Ya da gri. Şu gri yatak olsun. Güzel gözükmüş gibi gösteriyor.
Şuraya kenara koyalım. Ne oluyor lan? Oluyor. İki kişi olsun bu evde. İki kişi yatabilir.
Pembe yapıyor bir tane.
O zaman şuraya koyalım şuraya.
Pembe altını pembe yapıyorum. Ama evin dışı çok güzel.
Hı.
Kuvarstan yaptım.
Hı.
Çok güzel bir ev yaptım ya. Hayatımda bu kadar güzel ev yapmamıştım hiç.
Ne diyorsun Önder? Sus gari.
Feyzi abimkinden güzel oldu.
Sus lan. Çocuk daha Minecraft oynamaya kaç yıl oldu, senin haberin var mı?
Ben iki üç yıldan beri Minecraft oynuyorum biliyorum.
Adam iki buçuk yıldan beri Minecraft oynamıyor, biliyor musun?
Oha lan.
Hocam ben çatıyı siyah camla yapıyorum. Güzel oldu.
Fark etmez, yap ya, yap işte.
Evet Yağmur bak.
Oha kırdım oğlum.
İçine gir bakayım.
Bak.
Güzel yapmışsın Önder ha hakikaten.
Hocam ben çatı yaptım. Güzel olacak.
Göstereyim arkadaşlar.
Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar.
Hocam benimki bak ben bitince göster, şimdi gösterme.
Hmm.
Tamam.
Neden camları kırıyorsun yani?
Modern ev gibi olmuş ha.
Üst kat yaptım çünkü.
Önder senin evin hakikaten modern ev gibi olmuş. Oğlum pembeler niye? Nereden buldun bu pembe bloğu ya?
Abi ya onu seviyorum çünkü.
Şuraları şey yap Önder. Buraları pembe yapma. Gel.
Ya hayır ya. Of.
Şu blok da olsun buralar. Şunları basamaktan koy normal. Şöyle altından koy basamağı normal yermiş gibi, anladın mı?
Ha tamam. Onları yap sen yap versene ya.
Benim işim var. Benim daha kapı mapı koymadım.
<laughs> Tamam.
Ama Özlem abimin evi de çok güzel oluyor.
Şimdi
Abi seninkine bakayım.
crafting table.
Onunki de güzel oluyor ya.
Furnace koymaya gerek yok buraya.
Seninki de güzel oluyor işte abi.
Sandık da koyalım.
Alper'inkinden daha güzel oluyor biliyor ya. Alper senin daha güzel ondan yapıyor.
Tamam. Yanında sandığı şey olarak yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Crafting table'da.
O Alper kim ya?
Ya video sonra, videodan sonra söylerim.
Alper
Yok ya, bunlar güzel olmadı.
Alper manyak bir adam.
Şuraya koyalım. Evet.
Manyaklıktan geberiyor adam.
İyi, güzel oldu.
O yüzden bunu yapmalısınız.
Şimdi kapımızı koyalım.
Merdiven verin bana. Merdiven, merdiven, merdiven.
Şu kapıdan koyalım. Şu kapı güzel gözükmüş gibi duruyor.
Merdiven, merdiven. Ya bundan yapmayayım arkadaşlar ilk önce.
Üstünü koyalım kuvarsla.
Bundan yapmayayım. Ben.
Benim iş tamam. Benim ev bitti.
Kaç dakika kaldı?
on yedi dakika oldu video. Fark etmez ya, yirmi yirmi beş dakika aralarda yaparız.
Hocam Önder sen yani balkon demir çit koymuşsun ya.
Ha?
Bunun adı ne?
Demir parmak parmaklık olması lazım. Şurada
Parmaklık.
demir çubuklar. Bak bak.
Ee,
Önden evini göstereyim arkadaşlar şöyle. Şu tip güzel bir ev.
Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş evi.
Aa, benim evime ışık koymayı unuttum, durun.
Özlem senin nasıl?
Benim evimin içi daha güzel.
Özlem senin koltukların da var, çok güzel yani. Masan var.
Masa yaptım ben onlara. Çok efsane bir.
Hmm. Özel bir abimin evine gider misin? Abimin evinde görelim.
Hayır hocam.
O en son göster dedi. O sürpriz olsun dedi. Hangi renk yapalım? Şu beyazdan yapalım mı? Güzel olur.
ya abi ya ben şu merdivenleri bir yapamıyorum.
Dur ya, beyaz koltuğa siyah şey yapalım.
Arkadaşlar ben aslında abimkini görüyorum ama
Ya ben bunu yapamıyorum, ağzını kırım köyünde.
Ne yapacağım artık ben de görebiliyorum.
Ulan neredeydi lan buna? Kafam karıştı.
Niye yapılmıyor burası? Niye? Niye gıcık yapıyor?
Hocam sen görebiliyor musun benim evimi orada?
Hayır, nereden göreyim? Şunu yapalım.
Hayır sen de bir tane baktım hemen güzel olmuştu.
Arkadaşım Önder ne yapmış?
Ha.
Saray yavrusu.
Özcan da güzel yapıyor yalnız abi şu anda.
Aa, yanlış yere koydum.
Benim çok güzel.
Bok gibi oldu. Ha. Bak şimdi koltuk olacak burası.
Yalnız ben evin önüne dur.
Lan crafting table kim aldı burayı?
Ben şöyle yapacağım.
Ha tamam bak.
Dur. İlk önce şu kapıları
Lan oğlum bunu niye alıp duruyor? Ha. Tamam güzel.
Hocam masa nasıl yapılıyordu? O üstüne plaka mıydı?
Özcan abinin.
Neydi onlar?
Basınç plakası. Çitin üstüne basınç plakası koyuyorsun.
Biliyorum çit falan biliyorum da.
Ben yün koyacağım onun üstüne.
<laughs> Koydu.
Fark etmez. Yün daha güzel olur. Yün de güzel gözüküyor. Basınç plakası daha güzel gözüküyor. Benim videom bitti beyler.
Bitti mi?
Video bitmedi canım. Şey bitti. <laughs> Evim bitti. Önder ne?
Bu abimin evi mi?
Bu Önder'in evi. Önder'in önce yaptığı ev.
Dur ya.
Önden evi değil, diğer değil miydi?
Önder'in önce yaptığı ev bu.
Ama güzel.
Ne bok gibi yapmışım bu evi.
<laughs> Aynen gerçek.
Niye böyle <laughs> uğraştım bu evi yapmak için? Bu evi yapmak için ne kadar uğraştım be adam. Biz şimdi ben şimdi siz şehre, bu bizim bu benim yaptığım ilk ev.
Abimin evi neresi?
Bu ilk evler. Yaptığımız ilk evler.
Abimin evi.
Abinin evi göstermedi adam. Bak.
Abi neden göstermiyorsun?
Bak bu benim yaptığım ilk ev. Küçücük. Küçük minik ev.
Aynen.
Minik.
Hocam sandalye nasıl koyabiliriz?
Sandalye mi? Koltuk koyacaksın şey ya. Merdiven koyacaksın
Merdiven.
Ha tamam buldum.
işte. Masaya doğru bakan şekilde. Ondan sonra ben bu Ali'nin yaptığı ev şu.
Ee,
Ali bu evi yaptı.
İlk bakalım. Ali bence güzel yapmam yani.
Altlarını aslında şey yapsak çok güzel olacak da. O, onunla uğraşmamış.
Bozma artık.
Aynen. Kendi orijinalliğini dursun.
beyaz mı?
Benim de geçen gün yaptığım şey ev var.
Ya aslında güzeldi ama çok küçük yaptın.
İki katlı ev var şurada.
Beyaz.
Bunu da mı sen yaptın?
Evet, bu iki katlı evi de ben
Beyaz.
Ama özel için çok güzel.
yaptım.
Üst katı nasıl yaptın?
Üst katta var. Kayıyor arada bir.
Sen bizimkileri beğeniyorsun ama sonra Feyzi abimkine bakacaksın.
Hı. Şöyle.
Ağzını kırayım. Abim daha güzel yapmış diyeceksin. Sen ona döneceksin. Anlıyorsun bu işi.
Abim
Öner, senin evin için döşemek lazım. Bu ne olmuş bu? Senin evin ne yaptın sen bu evi böyle ya?
çok güzel yapmamış ya.
Bak.
Bu ne buradan ya? Allah cezanı versin. Bu nasıl bir ev stili? Öner sen burayı nasıl yapmaya başardın ya?
Nereye?
Sen buradan nasıl çıkıyorsun oğlum?
Oğlum şey var işte.
<laughs> Arkadaşlar Önder diğer evi hiç güzel yapmamış.
Merdivenden nasıl çıkıyorsun sen yukarı?
Özel başka şu ev, bu evi, o evi kim yaptı?
Onu ben yaptım. Bu da Alper'in evi.
Oha. Güzel olmamış bence.
İçin çok doldurmuş oğlum.
Evet.
Hocam saksının içlerine nerede dolduruluyor?
Ama e, orada yani ocak güzel olmuş.
Saksı için ne kadar dolduruyor Feyzi?
İçecek.
Hayır nasıl dolduruluyor ya?
Ateş.
Çiçeği alacaksın, saksını do saksıya dokunduğu zaman oluyor. Burası da diğer küçük yapmak için.
Buraya ev, ev mi yapacaksınız yine?
Evet, küçük ev yeri. Şöyle yukarıdan gösterelim arkadaşlar şehrimizin son halini.
Abimin evi hangisi dışı?
Biz şu evi yapıyor herhalde.
Orası Önder'in herhalde.
Son hali şehrimizi şu anki. Feyzi'nin evi göstermeye çalışıyorum.
Dur.
Oğlum Önder'in evi maşallah subhanallah baya güzel gözüküyor ha.
Abi evini gösterme.
Saray yavrusu yapmış.
Ya evim en, evim daha yapamadım abi.
Bitmedi mi abi?
Hadi ya yirmi bir dakika oldu video, hadi Feyzi gari yeter gari ya.
Ben de içini hiç düşünmedim.
Önder şimdi güzel yaptı.
Önder baya güzel yapmış canım. Önder bir videoyu bitirmeyi bitireverelim. Daha sonra diğer videoda gösteririz onlar yaptıklarımızı, tamam mı?
Abi hadi senin evine bir bakalım mı artık?
Tamam siz bitirin videoyu, ben bir komple bitireyim.
Ee, ben şimdi hemen göstereyim Feyzi'nin evini arkadaşlar.
Ama
Gel hocam madem gel. Çatıya gel önce.
Tamam tamam.
Alta gelme, altı daha halı falan döşemedim.
İlk, bak ilk baştan başlatıyoruz işte Feyzi, oradan gideceğiz işte. Şimdi Feyzi'nin evi. Lan nerede bu Feyzi'nin evi? Ne tarafa gidiyorum lan ben? Oğlum şehirde kaybolduk. Ha o tarafta evet.
Gel buraya. Neredesin?
Bence güzel olmuş.
Hı. Fevzi Aksoy'un evi. Üst kat teras gibi olmuş. Güzel olmuş lan, helal lan.
Üst kat daha çiçek falan koyayım.
Bence iç, içi güzel oğlum, baksana şuna.
Halı koyacağım.
Komacanlak koymuş işte adam. Komacanlak.
ee, benim bir tane
Çatıya çıkalım arkadaşlar.
Şimdi yapalım hemen. Of.
Bence burası da güzel olmuş abi.
Teras da güzel olmuş arkadaşlar.
Abi çok güzel olmuş. Sen niye göstermedin ki?
Daha buraya çiçek falan koyacağız.
Çiçekleri şeyin üstüne koyabilirsin. Bu demir, demirlerin üstüne koyuluyor mu acaba?
Koy.
o
Demirin üstünde koyun Özcan abi.
Ha iyi.
çitlerin üstüne koyuluyor Feyzi abi.
Bence çok güzel olmuş. Abi evin içinde güzel bir şekilde döşediğinde çok güzel olur.
Özcan bir baksana videoyu bitir de.
Bence güzel olacak. Ee, arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı hiç unutmayın.
Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videoyu kapatalım.
Ben de arkadaşlar başka video gelmeyebilir.
Tamam söyle.
Ben de arkadaşlar başka video gelmeyebilir arkadaşlar. Ben çok gelemiyorum. Ali bile buraya gelmediği için onlar başka bir sitelerden oynuyorlar, öyle yapıyorlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bugünkü bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma alttan abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.